Selam arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün sizlere kendi yaptığım bir e, Lyrics logonun P S D'sini paylaşacağım arkadaşlar. Bunun indirme linki her zaman gibi yine Discord sunucumuzun P S D odasında arkadaşlar. Discord sunucumuza gelip kayıt olduktan sonra e, P S D odasında indirebilirsiniz arkadaşlar bu Lyrics logonun P S D'sini. E, açıklamasında Discord sunucumuzda da var zaten arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle e, açtığınızda P S D'yi böyle e, bir ekran gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, burada beş tane grup olacak. beş gruptan oluşuyor Lyrics Logo'nun P S D'si. Efektler var arkadaşlar. Ön yazı var. Kanallar var. Ay kanal yok. Karakterler var arkadaşlar. Arka yazı var. Ve arka plan var. beş grup bunlar. Efektlerde arkadaşlar, efektleri şu an hiç değinmeyeceğim. Çünkü efektleri hiç ellemiyorum arkadaşlar. Efektleri kalsın. Çünkü yani böyle kullanmak istemezsiniz herhalde arkadaşlar. Yani şöyle daha güzel. Arkadaşlar ön yazıda şuraların bütün hepsinin ismini değiştirebilirsiniz. Bakın alt kanal. Mesela ben bunun ismini değiştireyim. Arda yaptım mesela. Sonra alta geleyim. Şuna geleyim. Arda yapalım arkadaşlar. Bunu da Arda yaptım arkadaşlar. Şunu da Arda yapayım. Ve Arda yaptım. Şimdi arkadaşlar bunları C T R S yapıp arkadaşlar bunları böyle şunu birazcık üste alacağız. Ve şu anda bu oldu. Şu an bunun üstüne de pardon mikrofon düştü. Bunu alın arkadaşlar şöyle böyle arkadaşlar. Şunu da değiştirebilirsiniz. Yani arkadaşlar şu arka yazıların hepsini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kısacası Lyrics böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz e, video yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Çünkü iki yüz abone yoluna ilerliyoruz. E, mutlaka o yüzden abone olun arkadaşlar ve abone olmayan arkadaşlarınız da e, söyleyin abone olsunlar arkadaşlar. Çünkü iki yüz abone olmayı çok istiyorum. Yani çok da eğitim videoları paylaşıyorum sizlere için. Sizlere güzel video paylaşıyorum yani arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar o zaman.